İktidardaki 21 yıllık eser ve hizmet yolculuğumuzda daha önce hayal dahi edilemeyen nice yatırımı, eseri ve projeyi ülkemize, bölgemize, ilimize kazandırdık. Tüm illerimize yüzümüz ak bir şekilde gidiyoruz. Bazen şunu söylüyorum ben, iyi ki Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte siyaset yapıyoruz. İyi ki AK Parti'de siyaset yapıyoruz. O kadar çok anlatacak şeyimiz var ki, hangi ile gidersek gidelim, hangi ilçeye, hangi beldeye, hangi köye giderseniz gidin, mutlaka orada AK Parti'nin eserini, Recep Tayyip Erdoğan'ın mührünü görürsünüz. Bundan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ülkemizin bir yandan geçmiş eksiklerini, ihmallerini giderirken diğer taraftan bugünün ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Bütün bunların bir sonucundadır ki Elazığ AK Partimize, Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakımıza en güçlü şekilde destek veren illerden biridir. Mayıs seçimlerinde milletvekilliğinde %56, Cumhurbaşkanlığında %67,2 oranında destek verildi. İkinci turda %70'i aşan oranlara çıktı bu. Bundan dolayı Elazığ halkına, sizlere en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Cenab-ı Allah sizden razı olsun. O seçimden sonra muhalif kanatta olan bazı ehli insaf insanlar bile şunu söylediler. İyi ki dediler biz kazanmamışız. Kazansak bu memleketin hali ne olurdu dediler. Gizli anlaşmalar, birbirinden alakasız partiler, kişilikler. Çok şükür milletimiz basiretiyle, ferasetiyle siyasi istikrarına sahip çıktı, liderine sahip çıktı. Biz de bu siyasi istikrar ortamında hükümete gelir gelmez güçlü bir ekiple planlarımızı, programlarımızı yaptık. Orta vadeli planımızı, 12. planımızı ve hiç ara vermeden gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye yüzyılını inşa ediyoruz. Değerli arkadaşlar, asrın felaketi dediğimiz geçen yıl depremi yaşadık. 11 vilayetimiz, 14 milyon insanımız etkilendi. 6 Şubat'ta yaşadığımız ve Elazığ'da etkileyen depremlere rağmen %4,5 büyüme kaydetti ekonomimiz. İlk defa geçen yıl 1 trilyon dolar seviyesini aştı milli gelir büyüklüğümüz. 1,1 trilyon 119 milyar dolara ulaştı. Böylece trilyonluk ekonomiler ligine Türkiye girmiş oldu. Geçen yılı böyle kapattık.
İhracatımız artıyor. 256 milyar doları buldu. Turizm gelirimiz 54 milyar doları geçti. Bütçe açığını depreme rağmen %10'u geçecek diyorlardı. Biz 6,5 olarak hedef koymuştuk. 5,2 ile kapattık açığımızı. O da çok iyi. Cari açığımız düşüyor. İstihdamımız geçen yıl sonu itibariyle 32 milyonu aştı. Bu da gerçekten çok önemli. Henüz yıllık istatistikler çıkmadı ama tek haneli rakamlarla işsizliği kapattığımız artık kesinleşmiş oldu. Özellikle kadın istihdamında, genç istihdamında da yüksek bir artış görüyoruz. Bütün bunlar siyasi istikrarla oluyor, güvenle oluyor. Siyasi istikrarın olmadığı, iyi yönetimin olmadığı yerde ne ekonomi kalıyor ne başka bir gelişme. Bir tek konuda sıkıntımız var, o da fiyat istikrarı, enflasyon dediğimiz hadise. Bunu da biliyoruz. Vatandaşımızın da sıkıntısı bizim sıkıntımızdır. Bunu da temel önceliğimiz haline getirmiş durumdayız artık. Enflasyon konusunu, planlarımızı, programlarımızı kararlı bir şekilde hayata geçiriyoruz. Bu yılın ortalarından itibaren Mayıs'tan sonra, Mayıs'a kadar yıllık etkiyi göremeyeceğiz. Ama Mayıs'tan sonra Haziran, Temmuz'dan başlayarak yıllık bazda düşüşleri belirgin şekilde göreceğiz Allah'ın izniyle. 2025'te %15'ler seviyesine, 2026'da da yeniden tek haneli rakamlara ulaşacağız. Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğiyle planlı, programlı bir şekilde bütün dengelerimizi de gözeterek bunu başarıyoruz, başaracağız. Değerli arkadaşlar, bir taraftan da seçimlere yaklaşmış durumdayız. 31 Mart'ta yeni bir demokrasi şöleni yaşayacağız. Mayıs ayında nasıl yaşadıysak 31 Mart'ta da bunu yaşayacağız. 30 yıllık tecrübe birikimine sahip AK Parti belediyeciliğiyle inşallah bu seçimlere de damgamızı vuracağız. Ve Türkiye yüzyılı için gerçek belediyecilik diyoruz. Türkiye yüzyılında gerçek belediyeciliğin, AK belediyeciliğin öncü illerinden biri Elazığ olacak, Elazığ Belediyesi olacak inşallah. Elazığ'a birçok şeyler yaptık. Bunlara Zamanımız kalmadı, fazla girmek istemiyorum. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Elazığ bizim için çok çok kıymetli. Cumhurbaşkanımızı da burada misafir ettiniz. Zaten hükümetimizle ilgili genel yaptıklarımızı, mesajlarımızı Sayın Cumhurbaşkanımız aktardı. Sağlıktan sulamaya, eğitimden altyapıya, organize sanayi bölgelerine varıncaya kadar çok şeyler yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Ve inşallah Elazığ Türkiye yüzyılında Doğu Anadolu'nun parlayan yıldızı olarak yoluna devam edecek. Depremle ilgili, sadece depremle ilgili yaptıklarımızı söylemek isterim. Burada hak sahiplerine dağıtılan konutlarımız var biliyorsunuz. 15.326 hak sahibimiz var. 2255'inin kurası çekildi. Yakın bir gelecekte 500 küsür daha çekilecek. Devam eden inşaatlarımız var. Elazığ adeta yeniden inşa ediyoruz. Yeni bir Elazığ, daha dirençli bir Elazığ oluşuyor. Yeni dönemde de Sayın Başkanımız ve adayımız Şahin Şerifoğulları ile çok daha dirençli bir Elazığ'ı inşa edeceğiz inşallah. Değerli arkadaşlar, birliğimize, beraberliğimize sahip çıkalım. Hangi ilden gelmiş olursak olalım, Elazığ'da yaşayan bütün vatandaşlarımızın, Bingöller başta olmak üzere tabii, onu da vurgulayalım. Şahin Bey'e desteğini istiyoruz. Şahin Bey birliğin, beraberliğin siyasetini yapıyor. Herkese kucak açan AK Parti siyasetiyle bütün illerimizden gelen, değişik meşreplerden, mezheplerden, çevrelerden gelen herkese kapısını ve gönlünü açmış bir kardeşimiz. Sizlerden de Palululardan, Bingöl'lerden özellikle Şahin Bey'e, Şerifoğlu'na en güçlü desteği bu seçimde vermenizi bekliyoruz inşallah. Şahin Bey'le birlikteyiz. Hazırız, kararlıyız diyoruz ve inşallah 1 Nisan'da Ramazan bayramından önce ayrı bir yerel yönetim bayramı yaşayacağız inşallah. Tabii onunla birlikte Ağın Belediye Başkan adayımız Şeref Çakar, Alacakara Belediye Başkan adayımız Başaran Yaşlı, Arıcak Belediye Başkan adayımız Mehmet Yılmaz Yalçınkaya, Baskil Belediye Başkan adayımız İhsan Akmurat, Karakoçan Belediye Başkan adayımız Mustafa Aydın. Özellikle Karakoçan çok çok önemli. Karakoçan'a büyük destek istiyoruz.
Keban Belediye Başkan adayımız Fethiye Atlı. Fethiye Hanım da kadın belediye başkanı olarak ayrı bir renk katıyor siyasete gerçekten. Çok da çalışkan bir kardeşimiz. Kovancılar Belediye Başkan adayımız Mehmet Nuri Çolak. Maden Belediye Başkan adayımız Musa Orhan. Palu Belediye Başkan adayımız Vahdettin Demirtaş. Bütün bu arkadaşlarımız, Kovancılar, Palu, Karakoçan, buralarda biraz fazla nüfus var ilçe bazında. Özellikle iç içe yaşadığımız arkadaşlarımız, belde belediyelerimiz tabii aynı şekilde, hepsine güçlü desteğinizi bekliyoruz. İnşallah sizlerin desteğiyle 31 Mart'ta çok daha güzel. Sivrice'yi unuttuk mu? Unuttuklarımıza kusura bakmayın. Hepsine, bütün beldelerimize, Sayın Vekilimizin ilçesi Sivrice'ye herhalde yazarken bir atlama olmuş. Hepsine yürekten başarı diliyoruz. Desteklerinizi, dualarınızı bekliyoruz. Az bir zamanımız kaldı. Hepinizden ricamız kapı kapı koşturmanız ve gönüllere dokunmanız. 31 Mart'ta AK belediyeciliğe, gerçek belediyeciliğe, reklam belediyeciliğine değil, ideolojik belediyeciliğe değil, gerçek belediyeciliğe destek olmanızı istiyoruz. İftar vakti geldi, daha fazla uzatmayalım. Cenab-ı Allah oruçlarınızı kabul eylesin. Sağlıkla, sıhhatle Kadir Gecesi'ne ve bayrama ulaştırsın diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a hitapları dolayısıyla teşekkür ediyoruz efendim.